Merhaba arkadaşlar. Bugün Büşra Hanım'ın zor şartlarda göbek piercingini delmeye çalışıyoruz. Değil mi Büşra?
Evet.
Yaş kaçtı?
19.
19. Bugün de fark ettin mi bilmiyorum ama herkes 19 yaşında. <laughs> Aa, dövmen de varmış.
Evet.
Benim de var. Bak.
Çok güzel. Şu an çok heyecanlıyım.
Heyecanlanacak hiçbir şey yok abiciğim, merak etme. Memleket neresi?
Sakarya.
Valla neresi?
Evet. Levent.
Ha, merkezdesin. Ben de Hendekliyim, biliyor musun? Tamam, bitti, bu kadardı. Hendek'i biliyor musun? Gittin mi hiç?
Evet, biliyorum.
İşte benim hayatım orada geçti hacı. Toprağımı bulmuşum lan. Bu kadardı. Toprağım. Sadece topu kaldı, tamam mı?
Tamamdır. Fazla acımadı. <laughs>
Ya bu kadar dedim ya. Hani böyle çok bir canın acıması gerektiren bir durum yok. Hop. 24 saat duş yok.
Tamamdır.
Üstüne yatmıyorsun. Darbelerden uzak duruyorsun. Tamam mı?
Tamamdır.
Sabah akşam antiseptikle temizleyip antibiyotikli krem kullanıyorsun. Yaz mevsiminde özellikle 3 hafta havuz yok.
Hı hı.
1 hafta deniz yok. Aksi takdirde deniz suyu daha iyi gelir. Temiz suyu iyileşiminde daha yardımcı olur. Ama havuz klor olduğundan dolayı zarar verebilir.
Hı hı.
Ortalama 2-3 ay değiştirme. 2-3 ay sonrasında durumuna göre ufak barlı piercing'i geçeriz. Bunun uzun olmasının sebebi eğer enfeksiyon, şişme vesaire olursa ona göre sıkıntı yaşamayalım diye.
Tamamdır. Hı hı. Tamamdır. Teşekkür ederim.
Evet arkadaşlar, bir işlemin daha sonuna geldik. Yeni işlemlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.